Merhaba değerli izleyiciler. Bugün size karlı dağların arasında saklı kalmış büyülü bir hikaye anlatacağım. Karla kaplı bir dağın zirvesinde rüzgarların dans ettiği eski bir köyde Efsun adında bilge bir ozan yaşarmış. Her dolunayda köy meydanına iner, ateşin etrafında toplanan insanlara en güzel hikayeleri anlatırmış. Ama bu dolunay gecesi bambaşkaymış. Gökyüzünde yıldızlar parıldarken gizemli bir melodi duyulmuş. Ne rüzgarın sesi ne de bir kuşun şarkısıymış bu. Sanki gökyüzünün ta kendisi konuşuyormuş. Köyün cesur kızı Aylin bu büyülü melodinin peşine düşmüş. Elinde küçük bir fenerle karlı patikalardan geçerek ışıl ışıl parlayan bir mağaraya ulaşmış. Mağaranın duvarlarındaki kristaller köyün unutulmuş hikayelerini yansıtıyormuş. O günden sonra Aylin köyün yeni hikaye anlatıcısı olmuş. Gökyüzünden gelen melodiyi ve atalarından kalan hikayeleri gelecek nesillere aktarmaya başlamış. Sevgili dostlar, hikayelerin sihirli dünyasında daha fazla maceraya çıkmak için kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Yeni bir masalda buluşmak üzere, hoşça kalın.